Yine el ele tutuşmaya, Kara Meydanı'ndan Abide Park'a kadar eyleme davet ediyoruz.
Öldürülen kadınlar, bebekler, çocuklar için hepimiz buradan dünyaya
Gerçekten orada bir vahşet, bir soykırım yapılıyor. Normal bir savaş değil, tek taraflı saldırı var. Ve insanların duyarlı olması için bugün Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak insan zinciri oluşturduk. Balıklı Göl'den Abide Park'a kadar sağ tarafta bayanlar, sol tarafta erkekler olacak şekilde Gazze'ye bir ses olsun, bir ses getirsin, bir ateşkese vesile olması niyetiyle bunu yaptık. Ee, bu şekilde bir program yaptık. Katılım gösteren herkesten Allah razı olsun.
Ee, Şanlıurfa halkını tebrik ediyorum. Ee, biz Filistin'in, Gazze'nin yanındayız her zaman. Ee, Türkiye olarak ve her zaman da yanında olacağız. Bu soykırıma, bu e, soykırıma, bu zalimce, vahşice öldürülen Gazze'lilere yanında olacağız her zaman. E, kahrolsun, perişan olsun İsrail diyorum ve Hamas'a selam yolluyorum. Hamas'ın e, direniş güçlerine de e, selam yolluyorum. Zafer Hamas'ın olacak inşallah Allah'ın izniyle.